Pepe sus.
Deyirəm təpəsi deyir pəpə, pəpə söz. Yox bu kel ola.
Yo orospu çocuğu. Orospu çocuğu sus.
Ne küfür ediyorsun yarram?
Yani.
Cici bebe ismin ne?
E e. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye dur lan.
İsmin ne, yaşın kaç? Acil bir söyle onu. Söylesene yaprağım.
Bunu biliyor musun? Bunu biliyor musun?
Söylesene. İsmin ne? Ne diyor? F F Çiçi Beberun. Bana ne amına koyayım?
Ablam bizim bu ablamın hesabı.
Benim de benim de Instagram'da on sekiz milyon on sekiz milyon takipçim var amına koyayım.
on sekiz milyon bir de.
on sekiz milyon takipçim var. Tanıysan yaşayışı yoktu yüz faiz.
<laughs>
Çok da hırrımda. Cici bebe ismin ne?
Ben de sağlık. Şimdi sağlık.
Ne diyorsun sen?
Amına koyayım.
Cici bebe soruma cevap versene, ismin ne?
Aleyküm.
Sana ne?
Siktir git amına koyayım ya. Ercan göt veren. iki milyon.
Selamlar.
Aleykümselam. En sonunda olgun bir insan.
Evet.
Olgun da değilmiş lan. Oo çok da ya, hırrım da ne yapıyorsun?
Hava. Orası
O e ciddiler. Hamısı tanıyır ama. Bir botsun. Sana hele hele yapacağım bak. Beni sinir etme. beş yüz defa geldin amın. Ama Nazı, Nazı normal bir değil. Naz da ciddilik çıxdı. Sən biri də normaldır. Hamısı anormal olan. Memati Sultan. Mən də Polad Aləmdar. Qıza deyirəm cidilaqsan deyir nə? Təpəsi nə? Deyirəm təpəsi nədir də ay Allah yadımdan çıxdı. Pəpə. Deyirəm təpəsi deyir pəpə. Sən bunların yaşayışı yox.
Selam.
Aleykümselam.
Ne oluyor orada?
Anasını veriyorum.
Lan baba sevgisi gören var mı? İtler.
Ay senin ananı var ya. Peyser ki peyserdiler ha. Biri de özünə hörmət eləmir səni.
Selam.
Aleykümselam.
Gel vese.
Nasılsın? Nasılsın, iyi misin?
Faruk alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Mehmet.
Efendim.
Mehmet.
Mehmet anneni yırtsın tamam mı? Orospunun.
Bak senin ananın amcığına kıçımı soka soka sikerim.
Anneni götlerini yırtsın çocuğu.
O orospu çocuğu. Siktir git. Daha atmışam da da nerede da çıxandan sonra.
Ben sana erkek
Var yoxsa bunları, bunları heç ağzımı yormaya dəyməz. Peysər şeydirlər. Bot lan bu. Ben de botum. Travesti çıxacaq indi zor olacaqsan qardaş. <laughs> Reskirre. Çing amına koyayım. Çing'den de şey çıxar zaten. Ha bunların travestleri de var, petuğu da var. Ne istesen var bunlarda. Keçən bir də neydi o? Biseksual idi, nədir də yadımdan çıxdı. Ayda mənim aşkım, mənim aşkım dünya istəyatıb. Bir dəqiqə gözlə bu qəhrəman mənim istəyimi niyə qəbul eləmədi? Bir dəqiqə gözlə bu qəhrəmanı tapım gəlirəm. Özü yaxşı var.
Merhaba.